Biraz daha dik mi durmam lazım? Şöyle yapsam. Biraz önce diktim ama yani. Ah, kendimi görüyorum çünkü.
Şu an kayıttayız şu an.
Tamam. Allah'ım seni utandırma yarabbim. Merhabalar.
Merhabalar.
<laughs> Bu kadar neden geriliyor insanlar şimdi anlıyorum gerçekten.
Sadece merhaba. Evet.
Neyse. Zaten beş kişi izleyeceği için her yeri keseceğimizi düşünürsek eğer daha rahat konuşuruz gibime geliyor bana.
Aynen. Merhaba.
Merhabalar. Sesim için özür diliyorum bizi izleyen üç kişiden. Resmen.
Ben de diğer iki kişiden özür diliyorum.
<laughs> Yalnız neden kendimizi bu kadar gömüyoruz?
Ki bu arada.
Kameraya bakmamız gerekiyor.
Aynen.
Evet çünkü hep...
İnsanların gözünün içine de bakıyormuş gibi de olmamız lazım herhalde.
Evet ben onu... Özür dilerim çok lafını bölüyorum. Böyle olmaz ya.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Hani...
Üst üste konuşursak daha.
Olmaz, hayır hayır olmaz. Ama şunu görüyordum ben. Hani işte beş milyon falan takipçisi olan insanlar. Kameraya bakmadıklarını mesela şey ilk etapta şey yapıyorlar işte yorumlara falan geliyormuş.
Bir de
Şimdi bize de yorum gelir mutlaka diye düşünüyorum zaten de. İşte kameraya hiç bakmamışım.
hmm.
Ondan sonra bu kadar.
Teşekkür ederim.
<laughs> Çok özür dilerim bu arada. Hasta değilim ama sabah kalktığımda sesim yoktu. Yani anlam veremedim ben de. Çok enteresan şeyler yaşıyorum. Öyle.
Bu, bu sabah bu ses olayından sonra YouTube'a girmeye karar verdik.
<laughs> Evet.
Akşamına da ilk videomuzu çekiyoruz.
Evet.
Umarım son olmaz diye düşünüyoruz.
Evet. Bugün doğru gün diye düşündük biz de.
Öncelikle isimlerimizi söyleyelim.
Ee, ben Merve.
Ben de Merve.
<laughs> Ben böyle otoboka güle şey yapalım.
Biz de eğlenirsek insanlar da eğlenecektir diye ben düşünüyorum.
Aynen. Ben, benim ağzım bozukluğunu ne yapacağız peki?
Bilmiyorum. Estağfurullah. Yok, henüz henüz bir şey demedik ama bipleriz.
Estağfurullah. <laughs> Tamam. Evet tamam.
Yani
Okey. Şey gibi böyle derse başlayacakmışız gibi.
bak bir, iki, üç deyince sen bok diyorsun, ben bip diyorum. bir, iki, üç.
Bok.
Bip. Bak işte bu şekilde.
Tamam. Şu an diyorum ya şey gibiyiz. E, ders, özel derse başlayacakmışım gibi. Hani sen böyle Ramazan hazırlandı çünkü ben hazırlanmadım asla.
Yani hoca gelecekmiş. Ben Merve.
Ee... <laughs> Neden? Var ya, kesin böyle kendimi izleyince diyeceğim ki ıy.
Genelde öyle mi olur?
Hmm, yani öyle olur.
Ben de kendimi,
Böyle kaşım gözüm falan ayrı oynuyordur şu an muhtemelen.
benim de gözlüğüm, gözlüğüm burnuma düşmüştür belki.
Bari bir yere odaklanayım da. Bak bunları ben boşuna koymadım. Renkli renkli içersen sevinirim arada.
Evet. Evet, yorumlar alıyoruz. Neden video gelmiyor diye. Çünkü yeni başladık. Bu daha ilk videomuz. O yüzden video gelmiyor arkadaşlar. Önce bunu aydınlatalım. Videoların altına yorumlar geliyor. Kendi videomuz olmadığı için altına yorum gelmedi. Biz de Enes Batur'un videolarının altındaki yorumları cevaplamayı düşündük. Bu şekilde dolduralım diyoruz. Bir on on beş dakika en azından bir mizah kalitemizi, bir işte ikili bir uyumumuzu oturtalım.
Evet.
Size bir gösterelim. Belki de İleride beş milyon kişi izler.
E, mutlaka da mizah, kal- mizah kalitesi deyince on üzerinden eksi üç falan dedim içimden, özür dilerim yani.
Ya da altı. Estağfurullah.
Çok hasta görünüyor muyum acaba? Umarım görünmüyorumdur. Biraz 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 allık sürdüm şey yapayım diye.
Umarım iyi görünüyorsundur.
Sesim düzgün <laughs> çıksın diye.
Hasta. Hasta. <laughs> Sesin için allık. Evet. Hasta ve allıklı gözüküyor olabilirsin.
Aynen. Hasta değilim diyorum. Hasta hissetmiyorum. Abi sabah kalktım. Dün de böyleydi bu arada. İlk konuşmaya çalıştığımda öyle sesim yoktu. Ee, sonra bir saat sonra falan kendine geldi. Hala sabah hamurluğu var üzerimde diye düşünüyorum ve e, sesimin
Sabah mamurluğunun peki yirmi dört saat sürmesi
hayır yirmi dört değil canım, yedide kalktım.
yedi, yedi, on iki, on sekiz saat falan işte.
Ya o e,
Peki.
neden ya? Çok enteresan değil mi? Hiçbir şey yok yani. Hiçbir şey yaşamadım abi.
Faranjit.
Sabah faranjit olması için de bir sebep olması gerekmiyor mu? Soğuk almadım. Yani hep alıyoruz daha doğrusu. Niye şimdi? Soğuk şeyler hep içiyoruz.
Faranjit öyledir ama her soğuk aldığında değil de bir zirve bir soğuk almada gelir.
Zirve falan değil. Ben ne zirveler gördüm.
Böyle pastanın pastanı yaparsın böyle, o çilektir faranjit.
Hayır, hayır. Hayır arkadaşım yani.
Zirvede gelir faranjit.
Aa, hayır, zirveyle alakası yok. Bak şimdi son iki günümü değerlendirdiğimde
En yalnız hissettiğin zamanda gelir faranjit.
Gamze vardı hafta sonu. Hiç de yalnız değildi.
O zaman faranjit değil. Yani.
<laughs> Çok mantıklı. Kesinlikle var. Faranjit daha böyle e, boğaz gıcıklatan bir şey değil mi?
Yani buna benzer.
Böyle gıdıklayan. Beni, beni şu an hiç rahatsız etmiyor.
Boğazı.
Sadece biraz böyle çaba göstermem lazım. Yoruluyor muyum? Çok değil.
Şeye benzemiş sesin.
Acı değil.
Naz Elmas'a benzemiş.
Naz Elmas'a mı?
Merve Sevi miydi? Sesi böyle geriden sigara içmeli gelen.
Merve Sevi. Merve Sevi kimdi ya?
Barış Akarsu'yla bir dizileri vardı.
Ha, aa, ha.
Gözlerim boşluğa.
Merve Sevi şeyi geldi ya. E, dublajlı sesi geldi aklıma. Kızın kendi sesini unuttum.
Hmm. Yok, kendi sesi böyle biraz onun arkadan böyle sigara sigara yemiş de.
Ha, yok yok. Bilmiyorum. Hat
<laughs> Merve Sevi ile ilgili merak ettiklerinizi videonun altında sorabilirsiniz.
severim ama güzel kız. Buradan Merve Sevi <laughs> selamlar.
Ben de.
Bize izliyordur mutlaka diye düşünüyorum çünkü.
Ben de aynen. Bizi izliyorsa ya da ileride izlerse Merve Sevi'ye selam.
Aynen. İkinci videolarını üç yıl sonra çektiler. Ya da bir daha görüşmediler.
Aynen. Biz de şey gibi, Matrix gibi olabilir, bir üçleme yapıp on on beş sene sonra bir üçleme daha yapıp videolarımızı belki öyle çekeceğiz yani.
Daha kaliteli olur diye düşünüyorum zaten. Böyle ard arda çok ardışık olduğu zaman mutlaka kalitesi.
Tabii ki de. Ee, tabii iki yıl arayla üç video atarız. Ya da Star Wars gibi on yılda bir üçleme çekeriz.
Tabii ki. Aynen. Ee, zaten ben şu yani videoyu saldıktan sonra kitlemizin oluşacağından emin olduğum için e, onlar da
Eşimizle, dostumuzla paylaşıp kendimizi puşlatacak mıyız?
yok ya.
<laughs> Yani tanımadığımız insanlara rezil olmayı tercih ediyoruz.
<laughs> Kesinlikle.
Tanıdığımız insanlara şimdi bu videoyu da beğenin, eşinize dostunuza atın derseniz ilk elden kendimizi rezil etmek var.
Kesinlikle yok. Kesin aynen aynen ön çok katılıyorum şu an ona.
Birinin kazara görüp rezil olma durumumuz var. Biz ikinciyi seçeceğiz galiba.
Kesinlikle çok katılıyorum.
Belli de olmaz.
Geri iş yerinin grubuna.
Aynen. İş yeri.
<laughs>
Belki de işimize son verirler.
Ay çok eğlendim. <laughs> Niye son versinler? Ne yapıyor?
Belki de bizi başka birime alırlar. Firmayı tanıtma videolu.
Şey, e, bilişim sistemleri falan.
Belki de evet, videolar çekin işte firmamızı tanıtın.
Ee, bilgisayarla uğraş bilgisayarla uğraşan insanlar ne deniyordu ya?
I T.
O öyle mi deniyor?
Hacker. Yazılım uzmanı.
Ben, ben de bilgisayarla uğraşıyorum.
O zaman gerçeğini söylüyorum, internet kafeci.
Ben de mi hacker'ım? Şey bir, <laughs> bir şey diyeceğim.
Sadece ben bunların
Eğer ben hackersam hemen birilerini hackleyelim diyecektim çünkü eski sevgililerimiz falan.
yani hacker vizyonuna aykırı gibi sanki. Direkt aklımıza eski sevgilimizin gelmesi.
Ben vizyonsuz bir insanım, yapacak bir şey yok.
Değil mi?
Merve vizyonsuz Aydın.
Oturduğum yerden birilerine girebilsem herhalde eski <laughs> sevgilim olmazdı. Yani birilerine dediğim hesaplarını filan yani.
<laughs> Açıkladı niye oldu?
Evet.
Sıradaki.
Devam mı ediyoruz? Yoksa buradan mı devam ediyoruz?
Buradan derken.
Yani G'ye mi devam ediyoruz?
Aynen.
Tamam, o zaman bunu şimdi koyuyorum şimdi.
Evet tamam olur. Nerede kalmıştık? Çok ciddi.
Merve Sevi'de. Ben çocukken şeyi çok severdim. Çocukken demeyeyim şimdi, yaşına da hürmet edeyim bir yana, o kadar da yaş farkımız yok. Yıldız Asyalı'ya bayılırdım.
Benim yaşıma mı hürmet ettin şu an? Yıldız Asyalı kimdi ya?
Şimdi ben çocukken dersem Yıldız Asyalı'nın yaşına ayıp olur. O yüzden
Ay çok şu an şey e, gözümün önünde Yıldız Asyalı şey yapsana bir bir
gençken diyeyim. Hayat bilgisinde oynamıştı böyle kıvır kıvır saç sevgili Rüştü Asyalı'nın kızı.
ha tamam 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 evet
Keloğlan'ın kızı.
ya Keloğlan'ı bilmem de hayat bilgisinden biliyorum kızı. Kerem'in sevgilisiydi.
Geldi bir, bir girdi, aynen bir girdi çıktı. Hatta Kerem'in komşusuydu.
Komşusuydu aynı zamanda. Aynen Kerem'in komşusuydu ve de sevgilisiydi.
Evet, o şekilde. Yıldız Asyalı benim çocukluğumun kahramanıdır.
Allah Allah.
Yayınlanırken ben de lisedeydim.
Ben de üçe gidiyordum işte.
Bizim lisede hep Yıldız Asyalı bir, gibi bir kız aradım.
Ama yani o da taş.
Bulamadım.
Ne diyordum? Benim çocukluğum diyeceğim de gerçi o zaman da çok çocuk değildim. Yani karakter olarak değil de e, benim kahramanım, benim boş zamanlarımın kahramanı, beni sürekli tekrara düşmeye sevk eden dizi Avrupa Yakası. Arkadaş özür diliyorum. Sen seviyor musun Avrupa Yakası'nı?
Hayır, sevmiyorum.
Ben çok severim ya. Üç kere falan bitirdim. Avrupa Yakası, Ruhsar, yedi numara. Çok çok severim.
Efsanedir. Çok iyidir.
Ay böyle
T R T bir'de Rakı Masalı dizilerin çekildiği dönem.
abi aynen ve şey e, şu an bile hala açtığımda şey hissediyorum.
Gençlik dizisi.
Hani o zamanlar daha çok daha güzel zamanlar olduğu için şu ana göre kendimi böyle huzurlu hissediyorum yani onu izlerken.
Evet, evet.
O anı yaşıyorum çünkü direkt.
Ben de çok örselendiğim zamanlar birkaç bölüm yedi numara izlerim. Çok aşırı örselendiğimde baştan sona izlerim.
Hı hı. Ya yapıyor musun bunu yoksa beni mi kandırıyorsun şu an?
Sen evet, yo yo yapıyorum. Friends izlemiş miydin?
İzliyorum. E, Şu an
yedi numara yerli Friends diyebilir miyiz?
yedi numara kesinlikle yerli Friends diyebilirim.
Sen fiziksel ilişkilerin olmadığını varsayarsak.
Aynen. Aynen.
Muhafazakar bir topluma uyarlanmış bir Friends diyebilir miyiz yedi numara için?
Yani diyebiliriz ama bence çok da muhafazakar değil abi. Çünkü siyasetse siyaset, efendim alkolse alkol.
Peki karakterleri oturtmamız gerekirse, evet.
yedi numarada mı? Ay isimlerini hatırlıyor muyum acaba?
Ayten sence?
Ha şey, Olan.
Rachel olan.
Ee, evet Ayten Rachel kesinlikle.
Jennifer Aniston ablamız, buradan kendisine sevgiler.
Evet. Ondan sonra dur. Şey Monica şey olan en büyükleri kimdi?
Ayten.
En büyükleri Ayten değil.
Ayten değil.
Ayten Fingirdek olan.
Fingerdeck olan mı?
Hı?
İnsanları bu şekilde mi <laughs> kodluyoruz?
Hayır. Fingirdek kötü bir şey değil ki.
Rachel'a kim dedik zaten biz?
Rachel Ayten dedik işte.
Ayten dedik.
E, O flörtöz diyelim yani.
Rüya. Rüya Phoebe'dir.
Ee, Rüya Phoebe'dir. Çünkü ikisi ama tabii Phoebe çok daha zeki bir kadın yani.
Abi,
Kusura bakmasın Rüya'ya buradan selamlar.
Rüyanın da böyle Rüyanın da böyle aman faldır, aman şudur, işte auradır falan.
Ee, ya şöyle bir, belki yakın olabilirler karakter olarak hani diğerlerine kıyasla. Rüya biraz daha saf bir kız.
Evet.
Ee, ama Phoebe
Birebir almayalım diye Rüyayı biraz saf yapmışlar.
Phoebe anasını beller yani orta.
Monica.
Monica'da e, neydi şu en büyük?
Armağan.
Heh, Monica'da Armağan yani.
Monica da armağandır. Yani hanımlarda bir e, Friends yansıması görürken beylerde bunu göremiyoruz.
Hanımlar, ladies and gentlemen.
Beyleri beyleri şey yapmışlar.
Göremiyoruz. Aa, nasıl göremiyoruz lan?
Ne?
Ee, onların tavuğu vardı, onların kazı vardı.
Ördek ya da kaz, herhangi bir kanatlı ama işte e, bir gerçi şeyle be, Rose'la Haydar benziyor.
Ha, bayağı aynılar yani. Resmen ya
Biri akademisyen, biri matematik matematik dahisi.
<laughs> evet. İkisi de ikisi de zeki insanlar.
Bu şekilde bir e, eşlem yapılmış.
Kesin. Aa, resmen yakaladık şu an farkında mısın?
Baktığın zaman evet, yedi numara bu şekilde.
Hemen telif isterse <laughs> e, Friends buradan telif istemez inşallah yedi numaradan.
yedi numaranın sırlarını açıklıyoruz. Umarım.
Umarım bölümleri kaldırılmaz.
Yani Friends T R T bire telif atıyormuş falan. Yani efsane olurdu.
Olan e, şey karakterlerden mi?
Kaldı şimdi. Sanki böyle şey gibi Chandler sanki biraz Recep gibi ama yok, çok da değil ya sanki.
Aa, yok Chandler gibi yok ya.
Hanımlara yaklaşmaması, en azından yakışıklı değil o kadar, öyle diyebiliriz.
Yaklaşma. Chandler bebeğim.
Evet, o baby face'ler, o mükemmel şeyler.
Yani aynen aynen. Peki eee, Chandler mı Joey mi sence?
Joey. Joey'nin karşılığı yok yedi numarada. Öyle yakışıklı yok o.
Hayır yok. Şeyden yedi numaradan bağımsız hani karakter olarak işte tip olarak tarz olarak.
Bence Joey bir İtalyan, yani ben Joey derim.
Ah aynen. Joey ama Chandler daha zeki onu ne yapacağız?
Yani bakınca günümüzde çok da zekaya gerek var mı diyorum.
Kesinlikle yok.
Yani gerçi dizi iki bin üçte filan final yapmış, on sezon oynamış.
Evet. Aynen.
O tarihlerde zekaya biraz gerek olsa da günümüzde artık yok.
Hı hı.
Zekasız da bir şeyler başarılabiliyor. Başka bir karakter eşleştiremeyiz herhalde.
Ee, şey var işte. Bakkalla şeyi mi yapacağız? Bardaki adam kimdi ya?
Gunther.
Ha, Gunther'la şey mi?
Şey, ha, White mi meçleyeceğiz?
Vahit emmi. Evet, Gunter Vahit emmidir. <laughs> Gunter da geçtiğimiz günlerde kanserden vefat etti. Toprağı bol olsun.
Aa, ay duymuştum öyle bir şey ya.
Evet.
Doğru muymuş o?
Toprağı bol olsun. Doğru, vallahi doğru. Bir yalanlama gelir mi dedik ama maalesef Friends'teki Gunther'ı kaybettik.
Vallahi üzüldüm şu. Ana. Püh.
Toprağı bol olsun.
Bayağı üzüldüm şu anda ya.
Ben de üzüldüm bir duyunca da.
Gerçekten. Şey de çok e, sıkıntılı ya o.
Kul kaderini yaşar. Yalan dünya işte, gelen geçiyor.
Aynen, o yüzden hareketlerine dikkat et bak. Dünyanın sonuna geldik zaten. Yani bütün alametler var biliyorsun. Ahir zamanı giriş <laughs> yapıyoruz.
Ahir zaman. Binayla zina çoğaldı.
E, e, Yecüc'le Mecüc müydü?
Yecüc'le Mecüc. Evet.
Aa çok korkunç. Ben çok korkuyorum onlardan. Şeyden Çin Seddi'nin içinden çıkıp gelecekler falan böyle hurra diye. Her yeri talan edecekler. Geçtikleri yerler kuruyacak. Efendime ne söyleyeyim, kıtlık o biçim sonra şey bir gelecek.
Hasan Mezarcı hatta geldi geçtiğimiz on yıl içerisinde.
Öyle mi?
Hasan Mezarcı ben Mehdi.
Hasan Mezar. Ay şu şey.
Eski vekil vardı ya.
Ha.
Ben dedi İsa'yım dedi, geldim mi?
Ama şey de Mehdi. Adnan Oktar.
Yani herhalde K P S S ile o yüzden birçok Mehdi çıkabiliyor. Bence en çok sükse yapan şu an Hasan Mezarcı.
Sence kim hak, ed- ha, hak ediyor diyecektim aynen.
Hasan Mezarcı diyorum.
Ama ben bence e, yani Adnan Oktar'ın da az emeği yok yani şimdi.
Bakın
E Şimdi şöyle dönüp baktığında ne gibi mi?
ne gibi?
Yani bir kere çok sosyal bir insan ve kültürleri birleştirmeyi başarmış. Ee, çok kendine bakan, eğlenmeyi seven, öğrenmeyi.
Adnan Oktar övüyoruz.
<laughs>
Herhalde son videomuz. <laughs>
Burayı kes olmazsa. Hayır ama tam da eğlenmeyi seviyor adam yani. Ben de eğlenmeyi seviyorum. Buradan ekibinize kadar. <laughs> İçeride miydi o adam? Tam burayı kes o zaman.
İçeride.
Şey yapacak.
Mapus'a girmek için buradan selam. <laughs> Bence Hasan Mezarcı ama her türlü döver.
Alır mı diyorsun?
Yani Hasan Mezarcı artı dokuz itemleri olan bir Mehdi.
Ha, ama tamam da şimdi Mehdi geldiyse Yecüc'le Mecüc'ün de gelmiş olması lazım. Onlardan sonra gelecek çünkü.
İşte bu son seksen sonlarından doksan başlarından beri zaten dünyanın savaştan şundan bundan ziyade işte iklim krizi, afetler, bilmem neler ortaya geldiği için yok hani onlar onları çıkarıyor ama sen görmüyorsun.
Onlar mı Yecüc Mecüc diyorsun? Soyut bir şey mi aslında yani?
Şimdi Yecüc'le Mecüc şov ana haberde canlı yayında çıkacak değil sonuçta.
Ben öyle bir şey bekliyorum. So ha, şov ana habere çıkacak sonra kapıdan girecekler falan böyle falçatalarla.
Hayır canım, olur mu? Reha Muhtar, Reha Muhtar döneminde çıkardı belki. Reha Muhtar haberciliği bıraktıktan sonra ben öyle bir yayın olacağını düşünmüyorum.
Aa, Re, Ee, Reha Muhtar'la Funda Arar mı şeydi, meçti?
Belki siyaset meydanıydı, o da bitti.
Gülşen miydi? Onların mı ikizleri vardı?
Gülşen, Reha Muhtar'la evlenen Gülşen.
Hayır ya, Funda Arar değil miydi abi? İkizleri vardı hatta. Seni şu anda.
Hazırlanmadığımız bir konu bir yerden geldi.
<laughs>
Buna bir sonraki videoda geniş geniş yer verelim.
Aynen, bu sırada açıklık getirelim. Bu videoya açıklık getirmenin vakti geldi. Part iki yarın kanalda sekizde o zaman.
Yarın.
Birazdan <laughs> çekeceğiz. Sabaha kadar kesip bitecek. Şey yaparım ama telefonda yaparım.
Sabah, sabah kadar mı?
<laughs> Şey oluyor, video düzenleme var böyle üç saniye beş saniye kırpabiliyorum.
iPhone'da.
Ha. Ama baştan ve sondan sadece.
Videonun biçilesi yerleri başıyla sonu zaten.
Bak sesim geliyor ya.
İlacın YouTube videosuymuş diye ben düşünüyorum.
Kesinlikle.
O zaman hazırladığımız konulara girelim. Ekonomiye değinenlere biz değinmeyi tercih ettik.
Tamam, değil, değiyoruz şimdi.
Ne ne suya dokunayım ne sabunu, hem de laf edeyim.
Hazırım.
Günümüzde malum.
Ben de belki onlardanım bu arada.
Bunu bunu şey yani.
Ben de sabuna dokunmayacağım. Söyle bakayım. Neyim, ne diyorlarmış?
Şu günlerde dolar bayağı yükseliyor dersek yakalanır mıyız?
Ya. Olabilir.
O zaman T L düşüyor diyelim. Dolar çıkıyor demeyelim.
T L düşüyor. T L, T L değer kaybediyor.
T L düşüyor. Yani biraz, biraz ama çok şey değil. Biz memnunuz.
<laughs>
Bizim için çok da önemli değil ama öyle bir ekonomik de bir gerçek sonuç.
Ay ben böyle... Peki ben böyle
Malum site, malum site mi desek?
şey mi şu eee, mavi
Mavi kuş olan site. Yani adını verirsek reklam olacağından değil de hani ilk videodan gelmişler de vay efendim Twitter gömüyorlar.
<laughs> abartı A Q.
<laughs> Bunlar da kimmiş demesinler.
Kesinlikle bir linç girişimi olacak diye düşünüyorum.
Yani olur da olur da olur, günün birinde bu videonun ortasından biri burayı cımbızlar, der ki bu adamlar Twitter gömüyor. Yani tabii ki de gömebiliriz ama sanki bunun için de bir vasıf gerektiriyor. Ona da çok